Evvel zaman içinde aklı sorularla dolu bir genç yaşarmış. Adı Raci'ymiş. Hayatın sırrını ararken yolu hüzünlü bir gün batımında eski bir mezarlığa düşmüş. Tam umudunu yitirmişken ağaçların arasında gizemli bir ışık fark etmiş. Işığın kaynağı nur yüzlü bir bilgenin yaşadığı küçücük bir kulübeymiş. Herkes ona Aynalı Baba dermiş. Aynalı Baba, Raci'yi ocağın başına davet etmiş ve ona şöyle demiş: Aklını kurcalayan ne varsa bu sihirli kahve sana yol gösterecektir. Fincandan çıkan buhar sanki bilinmez diyarlardan hikayeler fısıldıyormuş. Raci, hayatını değiştirecek bu fincanı tutmaya cesaret edebilecek miydi? O kahvenin içinde hangi hayaller saklıydı? O esrarlı kahvenin ilk yudumundan sonra Raci'nin zihni bambaşka düşüncelere daldı. Aynalı Baba'nın sözleri kalbinde yankılanıyor. İçindeki ses gitgide daha da belirginleşiyordu. Aynalı Baba, Raci'ye doğru hafifçe eğildi ve sanki büyük bir sırrı fısıldar gibi konuştu. Kalbinin derinliklerine bak evlat. Gerçek cevaplar dışarıda değil, senin içindedir. Raci, Aynalı Baba'nın sözleriyle birlikte kendi kalbinin labirentlerinde yolculuğa çıktı. İçinde binlerce ses fısıldıyor, binlerce soru yankılanıyordu. Gerçek neydi? Hangi yola gitmeliydi? Ve sonra tüm o karmaşanın ortasında Raci kalbinin fısıltısını duymaya başladı. Bu fısıltı ona doğru yolu gösterecek olan tek kılavuzdu. Kalbinin fısıltısını dinlemeye başlayan Raci, kendini yavaşça hayallerin tatlı kollarına bıraktı. Bu, onun ilk gerçek, anlamlı hayali olacaktı. Gözlerini açtığında Raci kendini daha önce hiç görmediği, hayal bile edemediği bir yerde buldu. Her yer canlı renklerle bezenmiş. Her köşede bir mucize saklıydı. Ansızın bu büyülü dünyanın içinde ona yol gösterecek bir rehber belirdi. Bu gizemli varlık, Raci'yi hayallerin sırlarını çözmeye davet ediyordu. Birlikte hayallerin kalbine doğru bilinmeyen bir yolculuğa çıktılar. Bu yolculuk, Raci'nin iç dünyasının derinliklerindeki sırları açığa çıkaracaktı. Nihayet hayallerin kalbine ulaşmışlardı. Orada ışıklarla bezeli kadim bir ağaç tüm ihtişamıyla yükseliyordu. Rehberin yol göstermesiyle Raci, o büyülü ağacın en parlak meyvesine uzandı. O meyve, Raci'ye evrenin sırlarını, kalbinin derinliklerindeki cevapları fısıldıyordu.
Her şey bir anda anlam kazandı ve Raci hayallerin derinliklerinden yeni bir anlayışla uyandı. Artık kalbinin fısıltısı ona yol gösterecek, hayatının sır perdesi aralanmaya başlamıştı. Raci'nin bulduğu yeni huzur çok geçmeden yerini tuhaf bir rahatsızlığa bıraktı. İçinden gelen bir ses ama bu sefer kalbinin değil, benliğinin en karanlık köşelerinden gelen bir fısıltı ona sesleniyordu. Aynanın sırrı Raci'ye kendisini değil, nefsini gösteriyordu. Aynalı Baba, "Bu da sensin evlat," dedi. Ama bu, terbiye etmen gereken yanın nefsi. Raci'yi sonu olmayan bir arzu çölüne sürüklemişti. Onu asla ulaşılamayacak serapların peşinden koşturuyordu. Raci o an anladı ki bu canavar dışarıdan bir düşman değil, kendi içinin bir parçasıydı. Ve ondan kaçmak yerine onunla yüzleşmesi gerekiyordu. Çünkü nefs yok edilemezdi. Sadece terbiye edilebilirdi. Raci, öfkesini ve kibrini yok etmeye çalışmak yerine onu kabul ettiğinde onların efendisi haline geldi. Raci, en zorlu yolculuğun insanın kendi içine yaptığı yolculuk olduğunu öğrenmişti. Aynadaki yansıması artık hem kendisiydi hem de terbiye ettiği nefsi. Ve bu, bilgeliğe atılan ilk adımdı. Raci'nin kalbinde daha önce hiç hissetmediği sıcak bir kıvılcım uyanmaya başlıyordu. Bu aşkın ilk narin dokunuşuydu. Aşkın ilk yüzü Raci'ye dünyevi güzellik ve karşılıklı beğeninin tatlı cazibesiyle göründü. Ancak dünyevi aşkın yüzü çabuk değişir. Raci peşinden koştuğu arzuların geçici ve yanıltıcı olduğunu acı bir şekilde deneyimledi. Umutsuzluğun karanlığında Raci gerçek aşkın ilk işaretini gördü. Bu, koşulsuz sevginin saf ve aydınlık yüzüydü. Gerçek aşkın kaynağına yaklaştığında Raci ilahi aşkın sonsuz ve kuşatıcı olduğunu deneyimledi. Evrenin kendisi bu aşkın bir yansımasıydı. Raci anladı ki aşk tek bir duygu değil, birçok farklı tecellinin birleşimidir. Dünyevi olandan ilahi olana uzanan bir yedi renkli gökkuşağı gibi ve hepsi kalbinin derinliklerinde bir aradaydı.
Raci, hayallerin derinliklerinde nice sırlar görmüş, nefsini ve aşkı tanımıştı. Kalbinde artık bir şeyler bildiğine dair ince bir gurur filizlenmeye başlamıştı. Bu, bilginin en tatlı ama en tehlikeli tuzağıydı. Aynalı Baba, Raci'nin gözlerinde parlayan bu kendinden emin ışığı fark etti ve ona tek bir kelime etmeden kulübenin arkasındaki küçük, çorak bir toprak parçasını işaret etti. Orada tek başına duran kupkuru ve dikenli bir gül fidanı vardı. Aynalı Baba'nın sessiz işaretiyle Raci görevini anlamıştı. Bu fidanı yeşertecek, ona hayat verecekti. İlk başta bu görevi küçümsedi. Bildiklerini, öğrendiklerini kullanarak fidanı en güzel gübrelerle besledi, en saf sularla suladı. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Raci sabırsızlanıyor, fidan ise inatla tek bir tomurcuk bile vermiyordu. Sadece dikenleri daha da keskinleşiyordu. Raci'nin bilgisi, çabası, hatta öfkesi bile o kuru dallara işlemiyordu. Sonunda bir gün tüm umudunu ve gururunu yitirmiş bir halde fidanın dibine çöktü. Artık ondan bir gül beklemiyordu. Onu değiştirmeye çalışmaktan vazgeçti. Sadece orada oturdu ve fidanın varlığını, dikenli ve kuru halini sessizce kabul etti. Artık amacı bir gül yetiştirmek değil, sadece o fidana hizmet etmekti. İşte o an, Raci'nin beklentisiz hizmetinin ve tam teslimiyetinin başladığı o sihirli anda, kupkuru dalların ucunda, daha önce hiç görülmemiş güzellikte tek bir gül filizlendi. Bu gül, Raci'nin çabasının değil, vazgeçişinin bir mükafatıydı. Raci, o tek gülü alıp Aynalı Baba'ya götürdüğünde gözleri her şeyi anlatıyordu. Anlamıştı. En zorlu kapıların güçle ya da bilgiyle değil, sadece beklentisiz ve dosdoğru bir hizmetle açılabileceğini öğrenmişti. Tıpkı bir dergaha taşınan en doğru odun gibi, en kıymetli hizmet de karşılık beklemeyen kalpten gelendi.
Bizim timsah.